19 Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Başladı.
Bugün bir başka aydınlık gökyüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın, geçiyor yarının büyükleri.
Sen de katıl arkadaş, durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez.
Atatürk, gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler. Bir gün bu milleti sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum derken gençliğe olan güvenini de anlatmıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ü şu sözleri hepimiz için bir rehber olmalıdır. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir demiştir. Atatürk'ü anlamak, yaşadıklarını ve fikirlerini bilmekle mümkündür. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında yaşanan zorlukları her zaman göz önünde bulundurarak 19 Mayıs'ları Atatürk'ün emanetine daima sahip çıkarak kutlamalıyız ve kutlayacağız. Bağımsızlık ve özgürlüğümüzü borçlu olduğumuz başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyor. Yarınlarımızın güvencesi tüm gençlerimizin ve halkımızın 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor, saygılar sunuyorum.
Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş.
Muhtaç olduğu kuvvet damarlarındaki asil kanla mevcuttur.
Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Gün geldi 19 Mayıs, bir kıvanç oldu. Gün geldi 19 Mayıs, bir kıvanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. 19 Mayıs Kurtuluş Günü, haydi, haydi yürü ileri.